Evet sayın seyirciler, bir beslenme saatimize daha hoş geldiniz. Gel, gel hadi yiyin mamanızı. Hadi yiyin mamanızı. Hadi. Oy, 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 çok güzel yerlermiş. Hadi koş ye mamanı sen de. Bak kardeşlerin yiyor. Gel, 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 gel. Bak orada maması var onun. Ay bu da fark etmedi bile. Kara sen çekil oradan baba. Ha, ay o da buldu. Hay çok güzel yerler. Hadi yiyin mamanızı. Evet, beslenme saatimiz. Umo daha yeni fark etti şişko. Ay nasıl yerler benim güzel kızlarım. Üçü de kız onların kız. Üçü de kız. Hay. Kara kardeşlerin mama mı yiyor senin? Acıkmışlar onlar birazcık. O kap yetiyordu onlara aslında. Şimdi anca iki tanesine yetiyor da biraz büyük kaba koymam lazım ya da üçüne ayrı ayrı koyacağız artık. Hayır kafalar nasıl zor bela sokarlar içine. Nasıl yerler? Küçükler de tabii yetiyordu şöyle 2-3 gün önceye kadar ama dün itibariyle baktım artık zor bela kafalarını anca sokuşturabiliyorlar. Ay yavrularım benim, nasıl güzel yerler, nasıl güzel yerler. Şifa olsun inşallah. Ne diyelim? Hay. Annelerini de arada emiyorlar ama artık tabii annelerinden çok bizim beslenmemiz. <laughs> Ay şişko sen acıkmadın mı çok? Gerçi kafayı da sokam ama gerçi o da mı sokam? Ay o bir iri olan şuymuş.